Yavrum.
Sen hala benim için küçük bir kız çocuğu.
Babam.
Ellerimden alıp gitme o güneş kokunu. Gözlerimden akan
Leyla pembe mantoyu üzerine yapışan kirlerden arınmak ister gibi çıkarıp attı. Koca çınara cılız bir sarmaşık gibi sarılırken kalleş rüzgar yine tozu dumana katmak için pusudaydı.
Sen hala kız çocuğu. Ellerimden alıp gitme o güneş kokunu. Gözlerimden akan yaş acılarına çare olur mu? Sen hala benim için küçük bir kız çocuğu. Ellerimden alıp gitme o güneş kokunu. Gözlerimden akan yaş acılarına çare olur mu? Sen hala benim için küçük bir kız çocuğu. Ellerimden alıp gitme o güneş kokunu. Gözlerimden akan yaş acılarına çare olur mu? Dün, bugün, yarın umut eder bir yanım. Bu son değil başlangıç, biliyorum. Yağmurun sesi anlatıyor bize her şeyi. Yüzümde bir tebessüm, dinliyorum. Bu acılar elbet biter, hayat yine devam eder. Bekliyorum. Neler neler gelir geçer, her şey unutulur. Bir ümitle yeni bir gün başlar, gelse de sonbahar. Hayat gülümsüyor, akıp gidiyorken zaman. Ah, yine bir gün başlar, yepyeni umutla, gelse de sonbahar.